Merhabalar. Gıda teknolojisi alanı altında yer alan gıda kontrol, üretimi ve işleme dallarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Gıda teknolojisi alanında mesleki gelişim, gıda kimyası gibi alan ortak derslerin yanı sıra peynir teknolojisi, siyah çay üretimi, zeytinyağı üretimi gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Gıda teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda kamu, işletme ve özel laboratuvarlarda, kalite kontrol laboratuvarlarında, süt ürünleri üreten işletmelerde, sebze ve meyve ürünleri üreten işletmelerde, hububat ürünleri üreten işletmelerde, zeytin ürünleri üreten işletmelerde, çay üretimi yapan işletmelerde çalışabilirler. Gıda teknolojili alanı iş disiplinine sahip, laboratuvara ait araç ve ekipmanların kullanımına özen gösteren, gıda sektöründe çalışmasına engel herhangi bir bulaşıcı hastalığı olmayan, el ve parmaklarını ustalıkla kullanan, göz ve el koordinasyonunu sağlayan, dikkatli ve sorumluluk sahibi, iş güvenliğine dikkat eden, yaşam boyu öğrenme isteği olan kimseler olmaları gerekir.